Merhabalar, dokuzuncu sınıflar açıortay konulu matematik dersime hoş geldiniz. Yine istek üzerine çözdüğüm yayın e, açıortayla ilgili sorular çözeceğiz. Test otuz sekiz. Önce bir kısmını bir bölümde, bir kısmını da diğer bölümde çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk sorumuz kolay bir soruyla başlamış. A B C bir üçgen, açılar eşit otuz, zaten görselde de veriyor. Yukarıda verilenlere göre A C D, yani hemen bakıyoruz neresini kastettiği. A'dan çıktım, C'den geçtim, D'ye geldim. Şu arayı soruyor. E, üçgende iç açılar toplamı değişmeyecek. Zaten bu konuda çok kullanacağız. yüz seksen derece. otuz otuz burası altmış, elli elli yüz. İki açım belli. Üçüncüyü bulamaz mıyım? Neden üçüncüyü bulmak için harekete geçtim? Çünkü üçüncü açıyla ilgili bir yer görünmüş. altmış artı yüz, yüz altmış, yüz seksenden yüz altmışı çıkartırsak yirmi. Şimdi şu açının tamamı yirmi. E ben hemen şunu söyleyebilirim. Bu açıortayların kesiştiği e, yer merkez, hepimizin bildiği. E bunlar burada kesiştiklerine göre B'den çıkan açıortay, A'dan çıkan bir açıortay olduğuna göre C'den çıkan da onlarla aynı noktada kesiştiğine göre şu C D doğru parçasında C'nin açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamamı yirmi ise yirmiyi ikiye bölerseniz on, on ayırır. İstenilen açı on derece olur. Evet. Görselde verilmiş e, açıortay var. Bu açıortay olduğunu şuradan anlayabiliyoruz. Demiş ki A B D açısının ölçüsü D B C açısının ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla şu B D doğru parçası bir açıortay. Gençler, açıortayda şöyle bir kural vardır. Derslerde de görmüşsünüzdür ya da görmesi, görmediyseniz de göstermiş olayım. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşittir. Yani şu şekli gördüğünüzde bir dikme var, fark ettiyseniz. Açıortayın kolları, açtım kollarımı, bekliyorum. Başka renk alalım şuradan. Yani burada açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir diye bir kural var. Bir buradan yukarıdan üç x, aşağıdan beş x eksi dört. Bunlar birbirine eşittir. E o zaman ne yaparız? Buradan x'i buluruz tabi. Küçük bilinmeyen gitsin büyüğün yanına. Gitsin. Bu bilinmeyenin burada ne işi var? O da karşıya geçiyor. Artı dört olarak bilinenler bir yanda, bilinmeyenler bir yanda toplaştılar. beş x'ten üç x çıkarın. iki x. iki tanesi dört ise bir tanesi kaçtır? dört bölü iki, iki. O zaman biz hemen şuradaki D C kenarını, A D kenarını bulabiliriz.
iki koy. beş kere iki on. on eksi dört altı. Evet. Nereyi sormuş? B D kaç birimdir demiş. Yani e, şu B D C üçgeninde şuraya çizelim. Hepimizin bildiği hipotenüsü sormuş. E, bu meşhur üç dört beş üçgeninin e, ait olan sayılardır. Nereden anladım? Çünkü kenarlar tam sayı geldiği zaman aklınıza bu özel üçgenler gelsin dik üçgenlerde. Şu e, neydi? İki kol, dik kolların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Oradan yapabileceğiniz gibi bu üçün iki katı, dördün iki katı. O zaman üç, dört, beş üçgeninde hipotenüs beş olacaktı. Madem iki misliydi burası da on olur. Ya da altı kere altı otuz altı, sekiz kere sekiz altmış dört. Dik kolların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir yüz. Karekök yüzde ondur. I A B C üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktasıdır. D E B C paralel, A B A C toplamı yirmi dört. Yukarıdaki verilere göre çevre A D kaç birimdir diyor. Evet, buradaki paralelliği boşuna söylemez çocuklar. Muhtemelen eş açılar çıkacağı için. Biz bir kere şu içerideki I açıortayı bir çizelim. Çizemedim. Şöyle. Daha evvel de söylediğim gibi e, açılarla isimlendirmek çok önemlidir. Bakın şimdi şuraya madem açıortay kesim merkezi buradan giden adam I'dan geçen kişi açıortaydır. A olsun biri, diğeri de A. Yani A, A. Bakın şurada paralellikten dolayı geçtiğimiz seneyi hatırlayın. Bir Z harfi oluştu. Bu Z harfinde iç ters açılar neydi gençler? Şurası A ise hemen çaprazı da A'ydı. Yani şurada ikiz bir kenar oluştu. Burası X kadarsa burası da X kadardır. Evet. Aynı şeyi C'den de yapalım. Farklı bir renk alalım. C I'dan geçsin şöyle. Fark ettiyseniz hemen madem I açıortayların kesim noktasıysa bunlar iki eş açıya bölmek durumunda. Şurada bu sefer de bir ters Z'miz var. Bunu ne zaman söyleyebiliyorduk? Paralellik olduğunda paralellik var demiş. D, E, B, C paralel. Z'nin şu başı ve Z'nin sonu çaprazı birbirine eşittir. Burası da B. O zaman şunu söyleyebiliriz. Burası Y ise burası da Y. Şimdi buradan devam ediyorum. Ben şuradaki yirmi dördü kullanacağım. A B artı A C yirmi dört birimmiş. E, A B'nin bir kısmı X. Şunun tamamı. E, bir kısmına da ben ne diyeyim? Kullanmadığım bir harf söyleyeyim. C diyeyim. A C'nin bir kısmı Y. Şu A E yani şu A E'ye de ne diyeyim? D diyeyim.
O zaman ne olmuş oluyor? A B'nin tamamı X artı C oluyor. A C'nin tamamı da Y artı D oluyor. Şöyle gördüm. Bu kaçmış? yirmi dörtmüş. Peki o bana ne soruyor? Çevre A D E'yi soruyor. E, çevre A D E kenarlardan biri X artı Y. Diğeri az önce söylediğim D. Diğeri de az önce söylediğim C. Birebir yukarıdakinin aynısı değil mi çocuklar? Sadece yer değişmiş. O zaman bunun çevresi de nedir? yirmi dörttür. A B C üçgen, A C B C'ye dik, B D açıortay. A B eksi B C üç birim, D C dört birim. Şimdi A D X kaç santimdir? Burada şu çok önemli çocuklar, isim vermek. A B B C'den üç birim büyükmüş. O zaman B C'ye atıyorum A dersek A B A artı üçtür. Birazdan neden önemli olduğunu söyleyeceğiz. Az önce dedim ki açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir. Şimdi bizim şu açıortayımız B'de, siyahla çizeceklerim de kolları. Şu gördüğünüz. Bu kollardan birine dikme indirilmiş dört olmuş. O zaman ben diğerine de dikme indiririm. Bunun da dört olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu yaptığım zaman bakın şurada aynı üçgenler çıktı. Zaten açıortay, açı aynı, kollar aynı, dörde A. Açı aynı, kollar aynı, dörde. O zaman şu kadarlık kısmı A'dır. E tamamı A artı üçtü. Burası A ise A artı üçten A çıkartırsanız buraya kalır üç. Şurada mis gibi bir dik üçgenimiz oluştu. Ki bizim e, x aranılan x'imizi hipotenüsü kabul edilen. Kimdi o? üç, dört, beş üçgeni. Dik kolların karelerinin toplamı üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, yirmi beş. Hip'in karesidir. Doğru cevabımız beş. A B C üçgen, A D açıortay, A C B C'ye eşit. A B dokuz bölü iki birim, D C altı birim. Bütün görsel üzerinde her şey belli. E, tabii ki burada açıortay kuralı var çocuklar. Geometri bilme, görme, isim verme işidir. Bileceksin neyi, kuralları. Açıortayın kolları kim o? Biri dokuz bölü iki, biri A C. Kendisine ait olan parçaları oranlı bir şekilde böler. Yani bunlar oranlıdır birbiriyle. dokuz bölü ikinin parçası kim? X. dokuz bölü iki X. E, peki bizim bu taraf ne? Onu da şuradaki bilgiden anlıyoruz. A C B C'ye eşitmiş. İsim verin. B C X artı altı, adam zaten isim vermiş. Bir X bir de altı, X artı altı. O zaman A C madem eşit, burası da X artı altı olur. E bizim açıortay kolumuz ortaya çıktı. X artı altının kendisine ait olan şu parçaya oranı.
Yani parçalar birbirine oranlı bir şekilde kendisine ait olan parçayı oranlıyorsunuz. Bunlar birbirlerine eşit. Genellikle böyle iki oranın eşitliği ya da sizin deyiminizde iki kesirin eşitliğinde payda eşitleme veya özellikle benim çok kullandığım çapraz çarpım. İçler dışlar çarpımı meşhur. Birbirine eşittir. Buradan çarpıyoruz. altı kere dokuz eşittir. iki x çarpı kim var çaprazında? X artı altı. altı kere dokuz elli dört. iki x çarpı x iki x kare. iki x çarpı altı on iki x. Şimdi benim burada ilk gözüme çarpan e, ikiler ortak. X kare. on ikinin ikisi dışarıda, altısı içeride. E, iki tane x kare altı, altı x elli dört ise bir tanesi için ikiye bölüyorsunuz. yirmi yedidir. Şimdi buradan tekrar şıkları deneyebilirsiniz. Yine çarpanlara ayırabilirsiniz. Ya da şu başlangıçta iki x karede de ayırabilirdiniz. E, x kare x çarpı x'tir. Bu da altı çarpı x'tir. Ortak çarpan metodu geçtiğimiz sene yatırın. Hatırlayın. Birer x ortak. Bir tanesi dışarıda, biri içeride x. Kapattım. X'in biri dışarıda, biri içeride altı. Şimdi şöyle düşünüyorsun. Kendisi ve altı fazlasının çarpımı yirmi yedi olan sayı kim o? Şıklarda buna en uygun olan üç. üç, altı fazlası üç artı altı, dokuz, üç kere dokuz, yirmi yedi. Gelelim bugün çözeceğim son soruya. Devamını getireceğim. Hiç merak etmeyiniz. Soru çözümünü isteyen öğrenciye de buradan selamlar. A B C üçgen, A D ve B E açıortay. Evet. Burada az önceki açıortayın kolları oranlı bir şekilde böler karşımızda. Bunu e, açıortayın tamamını çizdiği ve böldüğü parçaları verdiği için anladım. Bakın A B altı demiş. Yerleştir hemen. Daha soruyu okumadan anlıyorsunuz böyle. A C dokuz. Neyse B C on bir. Şuranın tamamı on. Yukarıdaki verilere göre A E bölü E D oranı kaçtır? Ben şimdi B D ile D C'yi bulabilirim. Nasıl bulabilirim? B D'ye X deyin. O zaman D C on eksi x'tir. Her zaman söylüyorum. Bu üçgende isimlendirmek kadar önemli bir şey yok. E, X on eksi x isimlendirmesini anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Çünkü bir kısmını x dersem bilmiyorum. Geriye kalanı ondan tamamı olmuş çünkü. Az önceki kural neydi? Bizim bu açıortayımız kollarıyla orantılı parçalara ayırıyor. Yani altının parçası kim? X? altı bölü x. Diğer kolu kim? dokuz. dokuz bölü on eksi x. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp x'i bulurum.
Hemen yapıyorum. altı çarpı on eksi x çaprazı dokuz çarpı x dağıt. altı kere on altmış. Eksi altı x eşittir dokuz x. Eksi altı x bilinmeyenler kavuşsun. Küçük bilinmeyen büyük bilinmeyenin yanına giderken eksi altı artı altı olarak geçti. dokuz artı altı on beş x. on beşte kimi çarparsanız altmış olur. Ya da on beş tanesi altmış ise bir tanesi. X dört. Hemen şunları siliyorum. X dörtmüş. O zaman on eksi dört burası da altıdır. Sonra devam ediyorum. A E bölü E D oranı kaçtır demiş. E, artık burayla işim bitti. A E'yi E D'yi şeklinde bölen kişinin adı da B E açıortayı. Onun da açıortay olduğunu söylemiş. Onun da kolları belli. Sol kolu altı. O zaman sol kolu altının katları altı ile oranlıdır. Sağ kolu dört. Yani bize göre sağ şu şekilde durunca. O zaman sağ kolu dört ile orantılıdır. A, A E'ye altı, E D'ye direkt dört diyebilirsiniz. Yani bunun katlarından işte iki katı, üç katı, iki bölü üç katı hangisi ise. Neticede oran vermiş. Oran soruyorsa direkt e, muhatap olarak sayının kendisini alabilirsiniz. Doğru cevabımız neymiş? üç bölü iki. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. beş soru daha kaldı bu testte. Beni takip etmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.